Merhaba, bugün sizlerle beraber buradaki el toplama işleminden devam ediyorum. Toplama işlemi burasını okuyalım bakın şimdi. Bunu biraz getirelim. Toplama ileri doğru ritmik sayma artık çoğalma sıfırın etkisi. Sıfır bu sayısı arkadaşlar. Toplama işlemişler. İşleminde toplama işleminde etkisinde istediğim kadar, bakın bu yıldızlı bilgi arkadaşlar, istediği kadar sayıyı yan yana ya da alt alta toplanabilir arkadaşlar. 15 artı 10 artı 20 artı 30 artı 1 eşittir 76 arkadaşlar. Toplama işleminde her zaman birler basamağında başlanır. Yani diyor ki toplama işleminde değişme özelliği vardır arkadaşlar. Vardır arkadaşlar. Vardır. Yani eldeli, bakın eldeli olur. Eldeli, eldesiz olur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Alıştırmalarımız geçelim hemen. Arkadaşlar eksilerini bulma sonuna kadar eksilerini bulmamızı işlemedik arkadaşlar. Ama biz işliyoruz arkadaşlar. Eksilerini bulma nasıl yapılır? Önce bakın böyle. Yeniden bakın. Şimdi size bir şey açacağım. Bakın siz çıkan ile farksa ne yapıyorsunuz? Bakın çıkarılsa ne yapıyorsunuz? Tabii ki de çıkarma işlemi yapıyorsunuz. Eksilende ise toplama işlemi yapıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Böyle yani. Şimdi buradaki özel bilgilerden, bu yıldızlı bilgilerden siz bunu duyunca şaşıracaksınız. Eksi en büyük sayıdır, tamam mı? Bunu şaşırmazsınız. Eksi ile fark aynı oradan artar ya da azalır arkadaşlar. Burada da var. Pardon, burada. Yani bakın eksilen sayı ile fark halistir. Yani eksilen azaldıkça fark da azalır arkadaşlar. Yani bunu bilin. Aklınıza böyle sakın arkadaşlar. Sakın, sakın, sakın. Ben bu bilgiyi sizin için yapmıyorum. Kendim için de yapıyorum. Sizin için de yapıyorum. Bir çıkarma işleminde verilmeyen eski çıkan ile fark toplanır arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın eksi ile ne? Ya siz bunu bile yapamıyorsunuz. Şimdi yıldızlı bilgimizin eksinin en büyük sayıdır. Eksi ile fark aynı oradan artar ve azalır. Çıkanı bulma çok kolay arkadaşlar. Verilmeyen çıkanı bulmak için eksilenden farkı çıkarılır. Böyle.